Merhaba, ben Jochen Proehl. Ben Almanım. on senedir İstanbul'da yaşıyorum ve e, İletişim Fakültesi e, fotoğraf bölümünde hocalık yapıyorum ve ayrıca resim sanatçıyım. Resim sanatçı derken e, hem tablo, resim hem de fotoğraf bölümünde sanatsal çalışmalarımı sürdürmekteyim. yüz seksen yıl önce e, Fransız ressam, e, cambaz ve mucit Louis Daguerre, Paris Boulevard du Temple'ın bu fotoğrafını yayınladı. Bu tarihte insanların görebildiği ilk fotoğraftır. Fotoğrafın sol alt kısmında bir ayakkabı boyacısını ve müşterisini görebiliriz. Louis Daguerre ürettiği bu fotoğrafın tarihte ilk fotoğraf olduğunu bile iddia etmiştir. Aslında on yıl önce bin sekiz yüz yirmi altı yılında Joseph Niepce tarafından atölye penceresinden çekilen bu fotoğraf tarihteki ilk fotoğraf sayılmaktadır. Paris Boulevard du Temple fotoğrafından önce Louis Daguerre stüdyosunda da fotoğraf çekmişti. Bilinen ilk fotoğrafı, atölyesinde çektiği ilk fotoğrafı bu fotoğraftır. Fakat Louis Daguerre'in sayısız yeteneklerinin yanında iyi bir P R adamıydı. Fotoğrafın kalitesi ancak yeterince iyi olduğunda bunu kamuya sundu. Ve herkesin gösterileni tanıdığı bir fotoğraf olmasını gerekiyordu. Mesela tanınmış bir cadde, tanınmış bir bulvar. Bu ilk fotoğraflar cam plakalar üzerinde ışıklandırılıyordu. Cam üzerinde ışığa duyarlı bir tabaka vardı, bir katman vardı. Bu tabakalar modern dijital kameralardaki ve cep telefonlarımızdaki sensörlere kadar hassas değildi. Bu nedenle tabakanın ışığa maruz kalma süresi şimdi alıştığımız gibi bir saniyenin parçası değildi. Boulevard du Temple'ın fotoğrafının pozlama süresi on ile yirmi dakika arasındaydı. Bunu tam pek bilemeyiz ama öyle bir süresi vardı. Bu nedenle pozlama süresinden daha kısa süreyle kadrajda görülen her şey ve herkes bu fotoğrafta görünmez. Yayalar ve faytonlar mesela. Sokağın sol tarafında fayton durağı vardı.
Faytonlar durdu, yolcu indi, bindi, faytonlar yola devam etti. Fakat fotoğrafta bunların hiçbir şeyi görünmüyor. Sadece faytonların gölgesi. Modern bir film kamerasıyla saniyede yirmi beş kare çekilseydi tüm bu hareketleri görebilirdik. İlk fotoğraf görünmez de olsa eylemleri kaydeder. İlk fotoğrafın da bir zaman boyutu var. Biriktirilmiş zamandır. Bu fotoğrafçılığın gelişiminin hareketli görüntüye ve dolayısıyla filmin tarihine ne kadar yakından bağlı olduğunu gösterir. Daguerre yayınladığı ilk fotoğraftaki manzaranın insanlar tarafından tanınmasını istemişti. Çünkü bu fotoğrafın sensasyonu fotoğrafın bir manzarayı insan gözünün gördüğü gibi göstermesi ve kaydetmesiydi. İnsan gözü küresel bir boşluktur. Bir tarafta mercekli bir delik var. Mercek ile deliğin karşısında ağ tabakası bulunur. Ağ tabakası sinirler üzerinden beynimize bağlıdır. Etrafımızdaki nesneler gün ışığını yansıtır. Gözlerimize doğru yansıyan ışık ışınları mercekte kesişir ve ağ tabakasında dış ortamın iki boyutlu bir iz düşümünü çizer. Gözlerimizi kapattığımızda ışık ışınları artık girmiyor ve ağ tabakasındaki iz düşüm kaybolur. Işık ışınları bu delik, bu mercekli delikte kesiştiği için A tabakamızdaki iz düşüm terstir. Beynimiz bu iz düşümünü tekrar doğrusuna döndürür. Bir zamanlar bir göz doktoru kendi kendine her şeyi baş aşağıya döndüren gözlük yaptı. Bu gözlükleri taktığında her şeyi baş aşağı gördü. Ama beyninin her şeyi tekrar düzeltmesi çok uzun sürmedi. Hemen tekrar doğrusuna döndürdü. Tekrar gözlüklerini çıkarttığında gözlüksüz her şeyi baş aşağı gördü. Yani insan gözünün aslında gördüğü gibi ve kısa bir süre sonra beyni tekrar ağ tabakadaki iz düşümü doğru yöne döndürdü.
Bir kamera veya bir kamera obscura tam bu şekilde çalışır. Kamera obscura karanlık oda veya karanlık mekan demektir. Fotoğraf kamerası veya film kamerası sözcüğü bundan gelmektedir. Kamera kelimesini tekne veya gemiden de biliyoruz. Aslında orada da anlamı mekan oluyor. Bir kutunun bir yüzeyine küçük delik açarsak, kutunun içinde, gözünün içindeki olan aynı şeyi yer alıyor. Çevremizdeki nesneler gün ışığını yansıtır. Deliğe doğru giden yansıyan ışık ışınları orada kesişip arka duvarda dış dünyanın iki boyutlu bir projeksiyonunu üretir. Deliği kapattığımızda ışık ışınları artık girmez ve kameradaki iz düşüm kaybolur. Sadece delikten kameraya giren ışık ışınları tarafından oluşturulan iki boyutlu bir görüntümüz, bir görselimiz var. Bu yüzden bu yönteme fotoğraf denir. Yani eski Yunanca'dan kaynaklayan fotografein, ışık ile çizmek, ışık ile resmetmek. Aslında herkes bir kamera obscura yapabilir. Bütün bir odayı kamera obscura'ya, yani içine girebilir bir fotoğraf makinesine dönüştürmek bile kolay. Hadi bu odayı kullanalım. Dışarıda yeşil ağaçların arkasında beyaz evler görüyoruz. Birkaç mor çiçek, biraz deniz ve bol mavi gökyüzü. Şimdi pencereyi siyah bir folyoya kapatıyoruz ve bu şekilde karanlık dolu bir oda, bir kamera obscura edinmiş olacağız. Bir yerde folyoyu güçlendirdim çünkü orada bir delik açacağız. Delik yirmi beş kuruş büyüklüğünde olabilir. Ama aynı zamanda biraz daha büyük veya biraz daha küçük de yapılabilir. Yuvarlak olması da şart değil. Şekli kare veya dikdörtgen de olabilir. Yeter ki ışık girebilsin. Şimdi ışık sadece bu tek delikten giriyor. Işık ışınları karşı manzaradan yansılıp delikten odamıza giriyor. Açtığımız delikten dışarıya baktığımızda pencerenin karşısındaki bildiğimiz manzarayı görüyoruz. Şimdi biraz mesafede, deliğin önünde bir parça beyaz karton veya kağıt tutalım. Yüzeyde dışarıdaki manzaranın iz düşümü gözüküyor. Tabii ki baş aşağı. Tıpkı gözlerimizdeki iz düşümü gibi.
Bu her kamerada olur. Bir cep telefon kamerasında, büyük bir D S L R dijital kamerasında, bir film kamerasında insan görmesini simüle ediyoruz. İz düşümümüz biraz flu. O yüzden bir mercek takıyoruz. Göz ve kamerada olduğu gibi. Mercek yok mu? Bir okuma gözlüğü de idare eder. Aşağı yukarı bir buçuk miyop yeter. Gördüğümüz bir fotoğraf değil. Hareketli bir görsel görüyoruz. Dışarıda hareket eden her şey iz düşümümüzde de hareket eder. Bu fotoğraftan daha fazla filmdir. Fotoğraf tarihinin başlangıcında bir fotoğraf değil, tıpkı film imiş gibi hareketli bir görüntü var. Bu olgu, yani ışık ışınları ile nesnelerin iz düşümünü milattan önce üçüncü yüzyılında Avrupa ve Akdeniz tarihinde ilk olarak Aristo betimliyor. Aristo güneş tutulması izliyordu ve bir ağacın altındaki gölgede kısmen örtülmüş güneşin iz düşümünü izledi. Yapraklar arasındaki bütün boşluklardan birer iz düşümü oluşmuştu. Yani yapraklar arasındaki boşluklar bir kamera obscura'nın deliği gibi bir efekt yaptı. bin dört yüz yıl sonra, milattan sonra on birinci yüzyılında Kahire'de bilim adamı İbni Heysem, Aristo'nun betimlemelerden faydalanır. Optik ve görmenin temellerini araştırdı ve bu bağlamda içine girebilir bir kamera obscura'yı yaptı. İşte bu noktada fotoğrafın ve filmin tarihi başlar. Milattan sonra sekizinci yüzyılında Bağdat'ta Beytül Hikmet'te, yani Bilgelik binasında bilimsel çeviri yapan yaklaşık yüz kişi çalıştı. Sadece Antik Yunanistan'dan yazılar değil, fakat çoğunluklu eski Yunan yazılar çevirdiler. Hipokrat, Plato, Ptolemaios, Arşimet ve Aristo gibi yazarlar ve böylece antik çağın bilgisi hayatta kaldı, hatta daha da geliştirildi. Matematik, geometri, tıp, astronomi, filozofi ve görmeye dair her şey, yani eski Yunanca optik araştırılan alanlardı.
İbn Heysem ışık ışınlarının özelliklerini araştırdı ve bu bağlamda içine girebilir bir kamera obscura yapıyor. Işık ışınların düz yayıldığını keşfeder. İnsan gözünün nasıl çalıştığını araştırır. A tabakasında bir iz düşümü ile oluşturduğunu fark eder. Daha önce görme ışınların gözlerden yayıldığı ve çevreye taradığı düşünülüyordu. Görme taşları, yani okumak için büyüteç ve böylece mercek yani lens icat ediyor. İç bükey aynayı icat ediyor vesaire. İçine girebilir kamera obscurasında dışarıdaki manzarayı tersine çevrilmiş bir iz düşümü olarak görüyor tabii ki de. Bütün hareketleri ve nesneler ile. Sabit bir fotoğraf olarak değil, hareket ediyor dışarıdaki çevre. Fakat bunlar onun ilgisini çekmiyor. Hatta bir algı teorisi bile yazıyor. Diyor ki, üç boyutlu gerçekliğin iki boyutlu bir yüzeyde temsil edilmesinin saçmalık olduğunu. Çünkü perspektifi oranlar gerçek oranlardan farklı ve dolayısıyla yanlış olduğunu tespit ediyor. Yani diyelim bu kalemi böyle kameraya doğru tutarsam bu kalem benim kafamdan daha büyük gözüküyor. Halbuki gerçekten öyle değil. Ve diyor ki sadece bundan dolayı değil ve diyor ki bu yüzden iki boyutlu resim yanlış bir bilgi veriyor. Bunu yaparken İslam'ın imgeler üzerindeki yasağını bilimsel kanıtlarla da desteklemiş oldu. Burada Daguerre ve sözde ilk fotoğrafına kısa bir yol izleyelim. İbn Heysem döneminde İslam sanatın örüntülerinin geometrik hesaplamaların mükemmelliğini yansıtır. Bizans sanatta ise resmeder. Maddi gerçeklik önemli değil. Mozaikler ve freskler tanrısal bir gerçeklik yansıtır. O yüzden geometrik perspektif, yani insan gözü algıladığı gibi perspektif yok. Ve oranlar figürlerin ve nesnelerin önemine bağlı. Yani büyük önemi taşıyan bir figür büyük olarak resmeder, küçük bir e, önemi taşıyan bir figür küçük. Bunlar perspektifi oransal hesaplar değil. Meryem Ana'nın bulunduğu kaydının kaçış hatları mozaiğin derine değil, yani merkezi perspektif gibi mozaiğin derine değil, fakat önünde kesişiyorlar. Buna tersine çevrilmiş perspektif denir.
Gözün gördüğünü gibi temsil etmez, modern fotoğraf gibi saniyenin doldurulmuş bir kısmı değildir. Bu temsillerin zamansal boyutu vardır. Bu resimlerde İncil hikayeleri veya süreçleri anlatılmaktadır. Bu resimler eylem, hareket ve zaman içerir. Arap bilimi ve bilgisi İspanya ve Sicilya üzerinden Batı Avrupa'ya ulaşıyor. Bu bilgi sayesinde Filippo Brunelleschi merkezi perspektifi keşfeder ve artık ressamlar gerçeği insan gözünün gördüğü gibi resmedebilmektedir. İnsan bilimsel ve teknik bilgiye dayanarak içinde yaşadığı maddi dünyaya hakim olur. Maddi dünya gerçeklik haline geliyor, artık tanrısal bir gerçeklik değil. Rafael'in Atina Okulu tablosu eski Yunan filozof ve bilim adamları gösterir. Tablo, İnsan gözü algıladığı gibi bu yeni resmetme yöntemin mükemmel bir örnektir. Dondurulmuş hareketlerden daha fazla bir enstantane resim gibi duruyor. Ve sağ sütunun hemen hemen arkasında Rafael kendi kendini resmetti. Sol tarafta hafif eğilen sarıklı bir adam duruyor. Bu bilginin nasıl İtalya'ya ulaştığı hakkında bir referans olarak algılanabilir. Kamera obscura resim sanatı için önemli bir araç haline geliyor. Örneğin on yedinci yüzyılında Jan Vermeer birçok resmi aynı mekanda aynı bakış açısından yapmıştır. Hep böyle sol tarafta bir pencere, önünde bir figür, bir insan. Birçok sanat tarihçisi Vermeer'in stüdyosunda sabit ve içine girebilir bir kamera obscura bulunduğuna inanıyor. Penceredeki kadın kamera obscura deliğinden, deliğin karşısındaki duvara ters çevrilmiş olarak iz düşümünü olarak yansıtılıyordu. Vermeer oraya bir tuval asarak resmi perspektif olarak doğru bir şekilde yaratmayı başardı ve sonra şövalyede renkleri ayarladı. Kamera obscura insan, mekan ve manzaraların gerçekçi ve perspektif olarak doğru resmedilmesinde yaygın bir araç haline geliyor.
on yedinci yüzyılından on dokuzuncu yüzyılına kadar kamera obscura tiyatroları bile vardı. Buralarda içine girebilir bir kamera obscura dışında çok hareketli eylemler gerçekleştirildi. Projeksiyon deliğinde bir mercek vardı ve ışık ışınları bir ayna üzerinden bir nevi masaya yönlendirildi. İzleyiciler masanın etrafında duruyorlardı. Bazı betimlemelerde izleyicilerin paniğe kapıldığından bahsedilir. Çünkü o zamana kadar hareketli görsel görmemişlerdi. Niepce ve Daguerre'in icadının dünyayı değiştiren boyutu, yüzyıllarca bilinen ve kullanılan kamera obscura'nın içindeki iz düşümünün sabitleştirmesiydi. Böylece fotoğraf, fotoğraf olarak doğdu. Fotoğraftan dolayı resim sanatı gerçeği insan gözü algıladığı gibi resmetme görevinden muaf kılındı. Ve resim medyası, kendi medyası yani boya ve fırça ve üretim süreciyle uğraşacak. Örnek olarak Claude Monet'in Impression tablosuna bakalım. Empresyonizm sanat akımının ismi bu tablodan da kaynaklıyor. En başta bu terim bir eleştirmenin bu resim için bir yorumuydu. Bu tablo gerçek resim sanatı değil demişti. Sadece fırça darbe ve lekelerden oluşuyormuş. Hepsi sadece izlenim yani empresyon imiş. Ve gerçekten bu tabloda yüzeyindeki fırça izleri ve resmedilen manzara bir denge içindiler. Daha akademik ve perspektifi resmetme hakkında Claude Monet şunu demiş. Duvarlara delik resmetmekten bıktık artık. Bunu çağdaş resim sanatında da görebiliriz. Yavuz Tanyeli'nin iki bin on dokuz yılından Müzisyenler tablosunda mesela fırça hareketlerinin izleri resmedilen müzisyenlerinden daha önemli oldu. Yani bu tablo ilk önce kendi üretim süreci hakkında bir tablo ve ondan sonra figüratif bir tablo oluyor.
Fotoğrafçılık belgeleme görevine üstlenir. İki klasik portre resmi görüyoruz. on altıncı yüzyılından Hans Holbein'in bir eseri ve on dokuzuncu yüzyılından ise Jean-Dominique Ingres'in bir eseri, bir portre tablosunu. Ve en sağda Daguerre'in tekniğinde erken bir portre fotoğrafını görüyoruz. bin dokuz yüz yirmili yıllarda Karl Blossfeldt eğitim amacıyla bitki fotoğrafları çekti. Fakat Berlin'de Karl Nierendorf galericisi fotoğrafların sanatsal değerini hemen anlar ve galerisinde sunar, sergi açar. Artık fotoğraf sanatında da süreç ve bununla birlikte zaman faktörünün önem kazandığı konseptleri var. Bu gördüğümüz benim kamera obscura fotoğrafı için farklı sıvılar hareket ettirerek bir araya getirdim. Ve bu kamera obscura fotoğrafında üretim süreci bir başkasının bilgisizlikten kaynaklıyor. Burada uzun pozlama olarak bir su birikintisinde rüzgardan kaynaklanan hareketleri çektim. Fotoğrafı dijital değil daha film pozlayarak yaptım. Karanlık odadaki arkadaş sonucun konsept olarak böyle olması gerektiğini anlamamış, fotoğraf flu olmamış deyip filmin şeridinin kurtulması için kullanılan mandalı negatiften geçirmiş ve bu şekilde bu görülen e, delikler yaptı. Üstelik film şeridini olmamış zannettiği için ucundan tuttu ve o yüzden parmak izlerini de bırakmış filmde arkadaş. Bu zarar verici izler de fotoğrafa eylemsel ve zamani bir boyut ekliyorlar. Ve aynı zamanda resim sanatında analog olarak kendi üretim süreci hakkında bilgi verir. Ve bu şekilde bu zamani ve hareket boyutunu içeren fotoğraf konusuna dönmüş olduk. Size kısa olsa da e, fotoğraf tarihi, resim tarihi, sinema tarihi hakkında ve bu üç alan arasındaki ilişkiler hakkında bilgi vermiş e, olduğunu ümit ediyorum. Ve aynen de sizin de bu küçük yolculuğumuzdan keyif aldığınızı da ümit ediyorum. Ve ilginiz için teşekkür ediyorum.